Merhaba Gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz.
Welcome to another episode. A beautiful weekend. Hit the subscribe button, join seventy-four thousand people, smash that thumbs up button.
Umarım iyisinizdir. Şimdi Bitcoin grafiklerine gideceğiz ve sizlere piyasa hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim.
We're gonna jump into the charts for Bitcoin. I'm going to show you what I think is gonna happen in the market, rambling with my trades on Bitcoin and just my thoughts on the market.
Bitcoin trade'lerimi göstereceğim ve çok daha fazlasından. Bunun için sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Um, I'm here in beautiful
Gördüğünüz gibi şu anda harika bir Fransız restoranındayız.
restaurant, indoor, outdoor restaurant.
Bahçesi var. Gerçekten mükemmel bir yer.
Fiance and it's very beautiful.
Nişanlımla ve kız arkadaşıyla birlikte geldik buraya.
Hit the subscribe button.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's jump into the technical for Bitcoin now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidersek gördüğünüz gibi Bitcoin hala aynı seviyede duruyor.
We're going to Bitcoin, and right now Bitcoin is just kind of sitting again within the channel, not really much movement, which is very interesting.
Buradaki kanalın içerisinde ve pek fazla değişiklik yok gibi ki bir iki gündür Bitcoin'de hiç değişiklik yok ki bu gerçekten çok ilginç bir şey arkadaşlar.
It's like no movement the last few days. Um, we had this big pump, but again, I still think Bitcoin, because of the lack of volume, is gonna be coming down to twenty-eight thousand six hundred, bouncing thirty-one thousand, just channeling in this range the entire time.
Gördüğünüz gibi yukarıya doğru küçük bir pump olmuştu. Fakat bence burada hacim eksikliğinden dolayı yirmi sekiz bin altı yüze gelecek ve sonra tekrardan otuz bin altı yüze doğru gidecek arkadaşlar.
That's on the longer term time frame, on the four hour, but I'll zoom in to see what's gonna happen.
Bitcoin zaten son birkaç haftadır bu hareketi yapıyor.
On the four hour, it looks like we it might hold on the daily, weekly and target thirty thousand six hundred.
Squeeze Mob şu anda yeşil alana doğru gidiyor. R S I'ye bakarsak R S I'da şu anda aşırı satım söz konusu arkadaşlar.
We'll zoom in closer. On the four hourly oversold on R S I, on the squeeze map on the green.
Burada bir boğa hareketi yakın zamanda gerçekleşebilir arkadaşlar.
So it does look like I would, I would more lean to having um, bullish movement on Bitcoin.
Ee, benim şahsi fikrime göre. Şimdi saatlik grafiğe gidersek Bitcoin son zamanlarda buradaki azalan üçgenden yukarıya doğru bir pump yaşamıştı.
We had this breakout of this descending triangle recently. Someone bought here on that hourly candle eight thousand Bitcoin that pumped Bitcoin out of this descending triangle.
yirmi sekiz bin dolar seviyesinde buradaki saatlik mumda birisi sekiz bin Bitcoin aldı ve Bitcoin'i buradaki azalan üçgenden yukarıya doğru pumpladı.
This is the triangle, and it was building pressure, builds pressure, broke out. Now it's retesting. If we can get a bounce with volume right now, that's the time to go long to thirty thousand six hundred.
Bitcoin şu anda orayı tekrardan retest ediyor ve güzel bir hacimle beraber yukarıya doğru bir pump yaşayabilir.
Squeeze mob is going to the green.
Squeeze Mob yeşil alana doğru gidiyor.
R S I is heading up.
R S I ve Stokastik şu anda yukarıya doğru gidiyor.
Stochastic is heading up. So I would be going more likely that we're gonna get a pump out, but I would wait to go long until we get that confirmation.
Burada Bitcoin'de pump olacağını düşünsem bile long açmak için bence beklemek daha mantıklı.
We really need to have that big bounce on Bitcoin um, with volume, and then that's the time to go long.
Onayı beklemek daha mantıklı. Bitcoin'in yukarıya doğru zıplamasını gerçekten çok fazla istiyoruz.
So where I would open my long position, I'll show you first where.
Fakat bunun için bir onay lazım arkadaşlar. Şimdi nerede trade açacağımı sizlere göstereyim ve siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki kullanabilirsiniz.
If you wanna trade like you're seeing me do, underneath this video, if you sign up to Bybit, you get a four thousand six hundred U S dollar bonus when you deposit Bitcoin and start trading.
Bybit linkini kullanırsanız dört bin altı yüz dolar değerindeki bonuslarla trade yapabilirsiniz.
You need to use this link down below, um, the, the Bybit link down in the description and pin comment.
Eğer bu linki kullanmazsanız bonus sadece dört yüz dolar olacak arkadaşlar.
If you don't use the link, you only get four hundred dollars of bonuses. If you use the link, you get four thousand six hundred.
Ayrıca ülkenizde herhangi bir kısıtlama varsa NordVPN linkini de kullanabilirsiniz.
Use NordVPN if you have any restrictions. And I would open a long on Bitcoin um, at the bounce with volume.
Şimdi sizlere nerede trade açacağımı göstermek istiyorum.
So again, after it bounces with volume, that's when I would be opening a long.
Burada yirmi dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde trade açıp burada otuz bin altı yüz dolar seviyesi hedeflenebilir arkadaşlar.
The target would be the top of the channel, thirty thousand six hundred. So I would open a long almost where we are right now, back on the weekly, daily resistance.
Burada long açmak bence çok daha mantıklı. Dediğim gibi iyi bir hacimle yukarıya doğru yükselme yaşanabilir.
I would put the stop loss below the support line, below the blue channel, and target would be, actually I'd make it a very tight stop loss.
Burada aşağıya, e, bu kanalın dibine stop loss koyarsak kar alma hedefimiz otuz bin altı yüz.
This would be a very short-term trade.
Ama e, zannediyorum ki bu stop loss'u biraz daha yaklaştırsam, biraz daha sıkı bir stop loss koysam daha iyi olacak.
So I'd bring the stop loss just below the daily, weekly um, support. So that's the trade I would take.
Çünkü çok kısa vadeli bir trade bu.
I'd open the trade right now, uh, actually only after the volume, but almost here.
Bu yüzden, e, yirmi bakalım buraya yirmi dokuz bin beş yüze trade açıp burada yirmi dokuz bin beş yüz seviyesine trade açıp stop loss'u haftalık desteğe koymak bence çok daha mantıklı.
The trade would open at this white line. When it bounces with volume, then the trade would open. twenty-eight, twenty-nine thousand five hundred is when I'd open the trade. Stop loss very tight, twenty-nine three hundred seventy-five below the weekly support, and the take profit at thirty thousand six hundred.
Yine hedefimiz tabii ki kar alma hedefimiz kanalın en tepesi otuz bin altı yüz dolar seviyesi.
This gives us a very nice risk to reward ratio trade.
Yani yirmi dokuz bin beş yüzde trade açılacak, yirmi dokuz bin üç yüzde stop loss ve otuz bin altı yüzde de kar alacağız arkadaşlar.
We're risking a hundred seventy-seven dollars to make one thousand eighty-seven dollars unleveraged. If we use ten x leveraged, we would make ten thousand dollars of profit, a hundred x leverage, a hundred thousand dollars of profit.
Bize çok iyi bir oranda trade veriyor. altı nokta on iki oranında ve bin seksen yedi dolar kazanmak için yüz yetmiş yedi dolar risk ediyoruz.
So it's a really nice risk to reward ratio trade here. And I'm actually gonna take this trade because the stop loss is so tight.
on x'lik kaldıraçta on bin, yüz x'lik kaldıraçta yüz bin dolar demektir.
So I'm going to open the trade here, again, using Bybit, the link in the description and pinned comment.
Tekrardan söylüyorum, buradaki bonusları kullanabilirsiniz.
So you go down below, um, down here, you go underneath the video in the description and you'll see the Bybit link and that four thousand six hundred dollar bonus.
Videonun altına gelirseniz videonun altındaki Bybit linkini burada kullanabilirsiniz. Bonusların değeri dört bin altı yüz dolar.
So now I would open the trade. So um, opening the trade at thirty, twenty-nine thousand five hundred, stop loss at twenty-nine thousand three hundred.
Şimdi buraya gelelim ve trade'i açalım. Trade'i yirmi dokuz bin beş yüz elli üçte açacağız ve yirmi dokuz bin üç yüze de stop loss'u koyacağız.
So opening a long on Bitcoin, opening a long, I'm gonna be a one thousand dollar long with a tight stop loss, open cost one thousand dollar long, twenty-nine thousand five hundred, opening long at twenty-nine thousand five hundred
Burada limit emri yapıyoruz bunu ve buraya gelip bin dolar değerinde trade açıyoruz. Buradaki açacağımız fiyat hemen kontrol edelim. yirmi dokuz bin beş yüz elli üç dolarda açacağız.
fifty-three, twenty-nine five five three, twenty-nine thousand five hundred fifty-three would open a long.
Evet, gelelim buraya yirmi dokuz bin beş yüz elli üç. Evet, limit emrimizi şu anda hazırlıyoruz.
My take profit will be at the top of the channel, which is thirty thousand six hundred, and the stop loss will be at the bottom, uh, underneath that support, which is underneath that weekly support, which is at twenty-nine thousand three hundred seventy-five, three seven five.
Kar alacağımız yer neresi? Tabii ki de kanalın tepesi, yani otuz bin altı yüz. Stop loss'umuz neredeydi? Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Stop loss'umuz da şu anda yirmi dokuz bin üç yüz yetmiş beş dolarda.
So amazing risk to reward. I'm risking thirty dollars per every thirty dollars risk, I'm making a hundred seventy-seven dollars profit.
Evet, stop loss'u çok yakına koyuyorum şu anda arkadaşlar. Böylece riski azaltmış oluyorum.
So very nice risk to reward.
Riske ettiğim her otuz dolar için yüz yetmiş yedi dolar kazanıyorum.
Confirm. That trade is now open. I'm going to make this a ten x leverage trade because of the very tight stop loss, so I don't risk much.
Bu arada zaten risk düşük olduğu için bunu on x'lik bir kaldıraç kullanacağım bu trade için.
So that's set. So I'm risking sixty dollars to make three hundred fifty-four dollars.
Ve evet, şu anda hazır altmış dolar riske ediyorum ve üç yüz elli dört dolar kazanıyorum.
That would be a five, ten x leverage, so ten thousand dollar trade, but it will only open at twenty-nine thousand five hundred fifty-three.
Bence gayet iyi bir oran. Şimdi bu trade hazır ve yirmi dokuz bin beş yüz elli üç dolar değerinde bu trade gerçekleşecek.
Confirm that trade is set. That's ready to go.
Şimdi bu hesapta yüz doksan beş bin dolar var ve elimde bakalım neler varmış, hep beraber bakalım.
In this account, I have a hundred ninety-five thousand eight hundred ninety-five dollars, a hundred ninety-five thousand two hundred eighty something dollars.
Buraya gelirsek Boost kırk dokuz bin dolar, bir buçuk Bitcoin var kırk dört bin dolar seviyesinde, Bit var elimde.
Um, I've got B U S D forty-nine thousand, Bitcoin, I've got one point five, forty-four thousand Bit, I've got thirty-eight thousand. I was buying Bit a lot yesterday on that drop.
Almayı çok sevdiğim şey Bit, favori coinlerimden bir tanesi.
Um, someone was selling a lot of their Bit, and when they were starting to finish selling, I've been buying two, four percent, which is beautiful.
Geçen günkü düşüşte çok fazla aldım. Biliyorsunuz dumplıyorlardı Bit'i ve bu bitince daha çok alacağım arkadaşlar tabii ki de.
Uh, what else do I have in here?
Bit'i şu anda elimde tutuyorum.
In this account, I've got U S D T twenty-one thousand, Luna nineteen thousand, C R V almost fourteen thousand.
U S D T var yirmi bir bin dolar, Luna var on dokuz bin dolar ve C R V var on dört bin dolar ve bugün de birazcık karda.
C R V is something I like buying as well.
O da favori coinlerimden bir tanesi.
Over on my Binance account, I have in here um, two, three hundred and eight, three hundred thirty-eight thousand.
Binance'te ise elimde şu anda üç yüz otuz sekiz bin dolar var.
I've got B U S D hundred thirty-six thousand, U S D eighty-four thousand, Bitcoin, two Bitcoin, six fifty-nine thousand, and I've got B N B, um, fifty-six thousand worth of B N B.
Tabii ki genel manasıyla bu hesapta nakitteyim. Burada sadece iki Bitcoin var ve elli altı bin dolar değerinde B N B var ve B N B için de daha düşük seviyede satın alma emirlerim var.
I've got some buy orders set for B N B a bit lower. I actually also started using STEPN today.
Bu arada STEPN kullanmaya başladım arkadaşlar. Artık ben de STEPN yürüyücülerinden bir tanesiyim.
Um, you can see here, I just became a STEPN official walker.
altı nokta üç Solana karşılığında aldım ki bu aslında baya bir ucuz.
Um, it cost me six point three Solanas for my shoes, which is very cheap now because Sol is only thirty-seven dollars.
Çünkü şu anda Solana otuz yedi dolar seviyesinde, yani yaklaşık iki yüz dolar falan ediyor.
Sol is getting, I would Start buying so coming down from here down to twenty dollars.
E, buraya yazdığım şeyi sizlere okumak istiyorum.
Um, had advice from a pro, make sure you buy level nine for your first shoe.
Level dokuz aldığınızdan, ilk ayakkabınız için level dokuz aldığınızdan emin olun ve burada verimi artı beş ve dayanıklılığının da artı beş olduğundan emin olun diye buraya yazdım.
So it's a level nine shoe. This is the one that I bought for six Solana, which is around two hundred and something dollars, two hundred fifty, two hundred eighty dollars. Um, with five plus efficiency and five plus resiliency, make sure base points.
Çünkü bunlar önemli bazı noktalar. Ben kullanıyorum. E, tavsiye için sadece yazdım buraya.
So he recommended, this is a really good, the person that's epic at this.
Yanlış anlamayın. Herhangi bir e, paralı reklam falan yapmıyorum şu anda burada.
He recommended get efficiency above five and resilience above five. Mine is thirteen and thirty-five.
Bence gayet iyi bir şey ve bunun da çok güzel bir olayı var aslında.
It's the shoe I just bought to start using STEPN.
STEPN şu arkadaşlar, bilmeyenler için açıklayayım.
STEPN is where you can, STEPN Official. I recommend going to their Twitter.
E, STEPN play to earn değil, move to earn, yani para kazanmak için hareket et, yürü diye algılanabilir.
This is not paid advertising. I just, my, my fiance, I bought her shoes um, so she could walk. And what you do is you walk and you make money while you're walking.
Gayet iyi bence, gayet güzel bir şey ve bence çok popüler olacak bir şey.
You, you earn a token while you walk. It's move to earn.
Yürürken token kazanabileceğiniz bir şey ki bence çok popüler olabilecek bir şey.
I actually picked up for move to earn to be a very popular thing, and it is seeming like that.
Paralı reklam yapmıyorum tekrardan.
So those are my Bitcoin trades.
Kız arkadaşım için almıştım ve güzel bir şey olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaştım.
Again, using that Bybit link down below to get that bonus. Um, you get a bonus of four thousand six hundred when you sign up.
Piyasaya dair düşüncelerim bu şekildeydi. Bybit linkini kullanabilirsiniz ve dediğim gibi Magicraft'ın N F T'leri dün satışa çıktı ki gerçekten çok güzel.
This is the, the N F Ts for Magikcraft have been revealed, and these are some of the N F Ts. Someone got um, a rare and two normal ones.
Rare olanlar var, normal olanlar var.
Thank you, James. I've learned a lot from your channel.
Teşekkür ederim James, senden çok şey öğreniyorum.
Jamie, you made me a millionaire.
James, sen beni bir milyoner yaptın.
Congratulations, Mike. You're the man. Love the crypto course.
Kursunu çok seviyorum ve bu yılın en iyi abone olması demiş.
Incredible. Carter, the best subscription this year by far. Thanks for what you do.
Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
You're welcome. Thank you for watching, everyone. Those are my thoughts on the market.
Evet, piyasaya dair düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar.
That's what I think is gonna happen to Bitcoin.
Şimdi restorana geri döneceğim.
It is a little bit slow. That's my thoughts. I'm gonna jump into the restaurant.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve her ay beş kişiye dağıttığımız iki yüz dolar değerindeki bonusu kazanmak için yorum da yapabilirsiniz.
Hit the subscribe button. Join seventy-four thousand people. Smash up the thumbs up button. Don't forget, every time you comment on every video, every month I'm going to pick the winner of one thousand dollars monthly.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Kripto Guru'dan James ve yarın tekrardan görüşmek üzere.
Thank you for watching. This is James from Crypto Guru, and I'll see you again tomorrow.